Merhabalar.
Merhaba, iyi günler.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Şimdi e, izleyenlerimize bu yaptığınızı anlatacağız. Nasıl yaptığınızı. Şimdi biz dedik ki hikayeleri var bunların. E, her bir kolyenin, küpenin ya bir yaşanmışlığı var dedik. Siz ne yaşadınız, neyi yapıyorsunuz şu anda?
Ben şu an gül bronş yapıyorum.
Gül bu. Peki e, hikayesi?
Yaka çiçeği. Hikayesi işte gülden esinlendik.
Gülü sevdiğiniz için.
<laughs> Gülü sevdiğimiz için yapıyoruz.
Evet. Evet. E, zor mudur bu oyayı yapmak?
E, tabii ki biraz e, göz işisi döküyoruz ama gene de iyi e, satıyoruz.
Ne zamandan beri yapıyorsunuz?
Bayağı ben tak on üç yaşımdan beri yapıyorum.
on üç yaşınızdan.
<laughs> Tabii küçükken de yapıyorum.
Şimdi yaşını sormayacağım tabii Fadime ablamın. Zaten çok genç. <laughs> Hepimizden genç burada. Ee, peki neler yapıyorsunuz? Sadece broş değildir herhalde.
Takı yapıyoruz, e, filar yapıyoruz. Gelinler kızları takmak için. Haftada para kazanıyoruz, pazara gidiyoruz. Çok çok yiyip kilo almak için.
Öğretiyor musunuz peki? <laughs> Evet, e, hatta üzerinde de şu anda e, böğürtlen var.
Aha, bu böğürtlen.
Broş olarak, olarak e, yapmış kendisini.
Bunu da gelini yaptım da kıskandım taktım.
İşte bu. İşte oyalarla, bakın az önce anlattık.
İşte bu.
Gelin kayınvalide çatışmaları oyalarla burada. Öyle car car dil dökmeye falan gerek yok. E, işleyin, ne demek istediğinizi anlatın. Türkiye'nin her yerinde yapılıyor dedik bu iğne oyasını. E, Yemenilere, örtülere yapılıyor dedik. E, genelde bunları ziyaret ettiğinizde hep e, kadın elinde yapılırken görürsünüz ama size sürprizimiz var. E, hep böyle kadın eli kadın eli diyoruz ama benim sağımda bir beyefendi var. Erkek tabii eliyle yapıyor. Erkek düşün, erkek hikayeleriyle. Şimdi o tarafa bir dönelim. Bakalım yakışıyor mu? Eline yakışmıyor mu? Şu anda yakışıyor gibi görünüyor. E, Hüseyin Bey daha öncesi tanıdılar. E, fakat bu özelliğinizi bilmiyorlardı.
Evet.
E, ne zamandır yapıyorsunuz?
iki bin on bir yılında halk eğitimini açmış olduğu kurslara katıldım. Kurs hocamdan bir tanesi Nilgün Hanım, bir tanesi Kadriye Hanım. Aslında ben çok şanslıyım bu konuda çünkü dernekte çalışırken Kadriye Hanım, Nilgün Hanım olsun, e, Müşerref teyzemi de atlamak istemem. Onlar el birliğiyle bana bu işi öğrettiler. Ee, öğrenmemin amacı da şeydi, daha önce de birkaç tane tasarım çizdim. Kadınlarımız biraz burun büktüler. Ben de buna inat bu işi öğrendim. iki bin on birde mansiyon ödülü aldım. iki bin on ikide üçüncülük ödülü aldım.
Ödüllünüz var bir de.
Evet.
Ha, kutluyorum sizi.
Teşekkür ederim.
Peki şimdi ne yapıyoruz biz?
Ee, şimdi elimdeki ürün iki bin on iki yılında üçüncülük ödülü almış Hayat Arkadaşım ismini verdiğim bir takı. Bunu da eşime atfetmiştim bu ismi. Çünkü evlenirken biliyorsunuz nikah memuru iyi günde kötü günde derler. Ben de ona atfet, e, bu takıyı ürettim ve yarışmada üçüncülük ödülü aldım.
Gerçekten tebrik ediyorum da sizin yaptığınız bana bayağı zor geldi.
Sağ olun.
Döne döne çok ince bir iş yapıyorsunuz siz şu anda.
Döne döne, evet.
Şimdi bu ne çıkacak şimdi ortaya bunda?
Buna boru diyoruz. Bundan e, örnek orada bir kolyemiz var, e, hayat arkadaşım. E, onun aynısı çıkacak. E, ortaya böyle bir şey çıkacak. Çiçeklerle beraber bezenecek. Ortaya güzel bir kolye çıkmış olacak.
Evet, erkek miydiniz o yarışmalarda?
Tabii hep tek erkektim. Aslında şöyle bir şey var. Nallıhan'da birkaç erkek arkadaşımız var. Ee, onlar daha gün yüzüne çıkmadı. Aslında ben onları gün yüzüne çıkartmayı çok arzuluyorum. Hani hep beraber erkekler de bu işi yapsın istiyorum ama onlar biraz çekiniyorlar zannedersem. Belki bu e, çekimin sayesinde de e, sesimi duyarlarsa hep beraber belki e, kurslara katılır, daha güzel ürünler ortaya çıkartabiliriz diye düşünüyorum.
Şimdi iki Yasemin var. E, Fadime ablamın kızı. O güzel gözleriyle bu sabır işini yapıyor. E, Yasemin'cim ne yapıyorsun?
Şimdi ben e, kır çiçekleri kolye yapacağım. E, tabii kış mevsimine girdik ama biz hala yaşatıyoruz baharı.
E, hep sürdürecek misin bunu?
Tabii e, biz şimdi çok küçük yaşlarda öğreniyoruz. Nallıhanlı bayanlar e, küçük yaşlarda önce annelerinden öğreniyorlar bu işi. Daha sonra kurslar sayesinde bu işi e, takılara dönüştürdük. E, hala da devam ettiriyoruz.
Biz bir dünyanın içerisindeyiz, ince bir dünyanın içerisindeyiz. Yaşadık, gördük. E, destan gibi bunları işliyorlar. Ama ben sizden şunu istiyorum. Lütfen Nallıhan'a gelin. E, bu değerli e, el sanatını nasıl yapılıyor, neler yapıyorlar görün. Hatta takın, takıştırın, e, gezin. Gerçekten burası görülmeye değer bir yer. Rengarenk bir dünyanın içerisindeyiz. Sizlere kolay gelsin.
Teşekkür ediyoruz.
Merhabalar, kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, ne yapıyorsunuz burada dokumalar? El dokuması.
Evet, el dokuması yapıyoruz, ipek. <laughs> Evet.
İpekle yapıyorsunuz. Bu çok özel bir kumaş değil mi şu an? Yalnız bir şey söyleyeceğim. Bu çizgilerin e, deseni mi yoksa siz buraya bir şey mi ekleyeceksiniz?
Biz kendimiz koyuyoruz onları. Şöyle, isterseniz gösterebilirim. Şöyle yapıp onları santim araları santimle ölçülüdür.
Böyle ölçüyoruz. Sonra böyle.
Bu desen olarak yapıyorsunuz.
Bunlar desen, e, başuçlarına da oya koyuyoruz.
Ha, oya koyuyorsunuz.
İyi.
Yani o, o şeylerden değil mi?
Evet. Evet.
Şöyle oyaları bir gösterelim isterseniz. Bu oyalar e, hem dokunuyor e, kumaş hem de bir taraftan da monte ediliyor.
Evet.
E, çok da güzel bir e, değişik bir kumaş ve e, bu tür kumaşlar yarışlarda da ödüllü kumaşlar.
Evet.
E, gerçekten ellerinize sağlık.
İsterseniz gösterebilirim yani. Şöyle başını açıp da. Şöyle. Şöyle.
Evet, işte bitmiş hali bu.
Evet.
Bakın dokuma yapılırken e, elde yapılan iğne oyaları bir taraftan da kumaşa monte ediliyor ve daha sonra bunlar abiyelere dönüştürülüyor.
Evet.
Abiye elbiselere. Gerçekten ellerinize sağlık, çok güzel.
Sağ olun. Teşekkür.
Bu haftada bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Kadın gözüyle Nallıhan'ı tadımlık anlatmaya çalıştık. Sınır tanımayan dağcıların Köroğlu'nun izindeki maceralarına tanık olduk ve pek çok güzellikleri bizim objektiflerimizin aracılığıyla sizlere yansıtmaya çalıştık. Bu anlamda Kadın Gözüyle ekibime de her birine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Siz bu programı izlerken biz çoktan başka bir yolculuğa çıkmış bulunmaktayız.